Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir School Blind Bag açıyoruZ. Ve yanında böyle polis arabası bir yumurta açıyoruz. İlk olarak Blind Bag'imizi açalım. Bakalım içinde ne varmış. Evet, Blind Bag'imizi açtık. İçinden iki tane squishy çıktı. Evet, iki tane squishy var içinde. Bakalım birincisinde ne varmış. Bir kalem squishy. Böyle oynanıyor. Bakalım ikinci squishy'mizde ne, hangi resim var? Bir çanta squishy var. Bakalım paket içinde başka bir şey var mı? Paketin içinde başka bir şey yok. Böyle. School Blind Bag'imizden bunlar çıktı. Sıra şimdi polis arabası Blind Bag, ay Blind Bag diyorum. Yumurtada. Açalım bakalım ne. Evet arkadaşlar, burada oyuncağı, burada çikolatası da burada. Oyuncağına bakalım neymiş. Bakalım neymiş. Böyle bir şey çıktı. Büyük ihtimalle bir araba. Bakalım yapalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar, böyle sıralı bir tren var. Demek ki bu yumurtalardan alıp sıra yapıyoruz. Böyle tren oluyor. Bize altı numaralı tren çıktı. Bakalım çikolatası nasılmış. altı yani. Evet arkadaşlar. Böyleymiş. İçinde Coco Pops gibi toplar var. Gevrek ve altında da çikolata var. Bakalım tadı nasılmış. Evet arkadaşlar. Çikolatasını tattım. Yani fena değil. Biraz çok şekerli. Yani bir yumurtanı yumurtanın dışına bakıp aldanmayın derim. on lira ama beş liralık bir şey yani. O kadar çok almanızı ısrarla tavsiye etmem. Evet arkadaşlar. Bugün açtığımız School Blind Bag'den çanta squishy ve kalem squishy çıktı. Açtığımız yumurtadan bir tane birleşebilen tren ve çikolata çıktı. Görüşürüz.